Roma bir kere bir turist için, gezgin için çok fazla alternatif sunabilen bir şehir. Ee, sanat tarihçi için de, gurme için de, çocuklar için tatile gelmiş bir aile için de çok fazla alternatif sunabilir. Bir kere tarihin kadim başkentlerinden bir tanesi. Her ara sokağında önünüze bir rehber olmadan dahi girip gezebileceğiniz ve keyif alabileceğiniz bir şehir. Ve gittiğiniz vakitte bence en az bir hafta kalmanız gereken bir şehir. Şehirle gidene kadar size bir ipucu vermez ama şehirle girdiğiniz an binalarıyla, o sanat geçmişiyle, bir kere bahsettiğimiz gibi o kadim ruhuyla sizi kavrayıveren bir şehir. Öncelikle muhtemelen bir turist San Pietro'yu, yani bizim Vatikan diye bildiğimiz dünyanın en küçük ülkelerinden biri olan ülkeyi merak ederek gider. Ve tabii her zaman duyuyoruz papalık, Vatikan, kardinaller ve tabii ki bir sanat tarihi için Rönesans eserleri çok değerli. Oraya girdiği andan itibaren bir kere İtalya'nın dışına çıkmış olmak bir başka bir his uyandırıyor. Dünyanın en büyük hissesinin içinde geziyorsunuz. Ve eğer merakınız varsa dünyanın en büyük müzelerinden ve arşivlerinden birine giriyorsunuz. Michelangelo izliyorsunuz. O yüksek kubbede bir kere ilahi bir varlığı hissediyorsunuz. San Pietro en ucu noktalarından bir tanesi Roma'nın. Ardından sokaklara dalmakta fayda var. Büyük bulvarlarında, şık caddelerinde ve öte yandan 2800 yıllık kadim başkentte Roma'nın ilk kurulduğu Romus'la Romulus'un tarihe kardeş kanını belki bulaştırdığı tepeyi görüyorsunuz. Roma'da olmak aslında filmlerde izlediğimiz gibi heyecanlı bir şey. Çünkü insanlar uyandığı vakit işe giderken 2000 yıllık, 2500 yıllık binalara günaydın diyerek geçiyorlar. Kolozyuma varıyorlar. Belki Spartaküs öyle dövüşmedi ama Spartaküs'ü hayal ediyorlar. Tek Roma'da olmak değil, İtalya'da olmak başlı başına hayal gücünüzü canlandırmanız gereken bir dünya. İtalya bunu çünkü sizden istiyor. Hayal gücü olmadan gezemezsiniz. Birisi size anlatabilir, saatlerce dil dökebilir Roma hakkında ama hayal gücünüz yoksa yer, bir takım şeyler eksik kalır. Roma işte bunu istiyor sizden. Gerisini zaten kendisi hallediyor. Corso bulvarında alışveriş yaparken bir anda kendinizi Trevi'de bulabilirsiniz. Trevi neresi? Sadece biz Türklerin aşk çeşmesi dediği yer sırtınızı dönüp sağ elinizle sol omzunuzun üzerinden bir para atıp dilek tutunuz aşk çeşmesinde. Daha sonra yürüyünüz. Bir kere Roma her tarafa yürünebilecek bir şehir. İspanyol merdivenlerine yürüyebilirsiniz. Çok şık caddeler var İspanyol merdivenleri etrafında. En şık mağazalar, en şık markalar orada. Ve tabii ki İspanyol merdivenlerini bir tur atarsınız etrafında. Ve çok güzel oteller bölgesidir. Kalınabilecek yerlerden bir tanesidir Roma'da İspanyol merdivenlerinin bulunduğu yer. Ardından da Popolo Meydanı'na geçebilirsiniz. Hele bir yılbaşı vakti gittiyseniz havai fişekleri orası seyredebilirsiniz. Popolo Meydanı daha sonra kendini Tiber Nehri'ne bırakır zaten. Nehrin diğer tarafı ve Melekler Kalesi ile Roma'da bir turu dönmüş olursunuz. Roma'da çok alternatif bulabilirsiniz. Bir kere İtalyan mutfağının, gerçi İtalya dediğimiz vakit İtalya'nın sosyoekonomik, iktisadi her bakımdan bir karmasıdır Roma. Sicilya mutfağının güzel balıklarını da bulabilirsiniz. Veyahut da bir esnaf lokantasında incecik bir pizza yiyebilirsiniz. Navona Meydanı mesela. Navona Meydanı'nın ara sokaklarında güzel esnaf lokantasında odunda pişmiş güzel bir pizza yiyebilirsiniz. Dalpaino. Bunun en güzel adreslerinden bir tanesi veya La Pergule'de güzel şık bir akşam yemeği yiyebilirsiniz. Gusto Osteria'sında iyi pişmiş bir et yemeği. Güzel bir taylata Veyahut da girişte güzel bir brusket tadına bakabilirsiniz. Ardından da iyi bir tiramisu öneriyorum. Alışveriş için de alternatifleri bol bir şehir. Gerek ikinci el mağazaları, gerekse Via Condotti'deki o paha biçilmez mağazaları her bakımdan güzel alternatifler sunuyor. Öte yandan Avrupa'nın ilk outletlerin kurulduğu şehirlerden bir tanesidir Roma. Şehrin yaklaşık 40 dakika dışında Castel Romani Outlet'te Özellikle indirim dönemlerinde yaz sonu ve yılbaşı dönemi güzel indirimlerle güzel e, malzeme bulabilirsiniz. Roma'da şehrin en bohem semtlerinden bir tanesi olan Trastevere'de kalınabilir. Ayrıca günlük turunuz sırasında mutlaka Trastevere'ye uğramalısınız. Bir esnaf lokantasında yemek yemelisiniz. Trastevere'nin güzel butik otellerinde kalıp Santa Maria Kilisesi'ni gezmelisiniz Trastevere'de. Daha şık bir yer tercih ediyorsanız İspanyol merdivenleri. Bir kere 60'lı yıllar sinemasının o popüler isimlerinin de kaldığı yerlerden. Paparazzi'nin doğduğu cadde Via Veneto'da Excelsior'da kalabilirsiniz. Veyahut da terasında güzel bir akşam roze şarabınızı içebileceğiniz Eden Hotel size iyi gelecektir. Veyahut da Aşk Çeşmesi yakınlarında iki yıldızlı ama gayet güzel imkanlar sunar ki Akdeniz mimarisi öyledir. Dışarıdan hiçbir şey belli etmeden İçinde dünyaları size sunar. Roma böyle alternatifler dolu bir şehir.